Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamsiköy sütlacı yapacağız. Kesinlikle nişasta kullanmadan çok lezzetli bir fırın sütlaç yapacağız. Öncelikle malzemeleri sayalım. Şöyle bir litre süte ihtiyacımız var. Pastörize süt de olur ama bulabiliyorsanız, güvendiğiniz bir sütçünüz varsa pastörize olmayan çiğ inek sütünü kaynatıp da yaparsanız daha da lezzetli olur. Ben şimdilik pastörize sütle yapacağım. Bir su bardağı kadar şeker, bir kahve fincanı kadar pirinç, şöyle bir fiske tuz, bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyacağız en son. Ben bunu tuzlu tereyağı koymayı tercih ediyorum çünkü şeker tuz dengesini çok değişik bir şekilde dengeliyor. Ama sevmiyorsanız normal düz tereyağı da koyabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bu tamamen kişinin kendi zevkine göre. Öncelikle pirinçlerimizi biraz bir sudan geçiriyoruz, bir yıkıyoruz. Bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Ve hemen ardından pirinçlerimizi ekliyoruz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bu süt pirinçlerle birlikte öncelikle iyice kaynayacak. İyice kaynayana kadar altını en, üst, en yüksek seviyede tutacağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp yarım saat boyunca pişireceğim. Sütün kaynamasını beklerken böyle ara ara karıştırırsanız pirinçlerin dibe yapışmasını engellersiniz. Şimdi sütümüz artık kaynadı. Bu noktada sütün taşmaması için sürekli başında durup karıştırmanız çok önemli. Şimdi bu şekilde bir iki dakika daha durup daha sonra altını kısacağım. Üstüne kapağını yarım şekilde koyup bir yarım saat bekleteceğim. Artık sütümüz kaynadı ve kabarmaya başladı. Şimdi bu noktada kısıyorum altını. Taşmaması çok önemli. Ateşinizi iyice kısa alın. Şöyle kapağını da şöyle yarım koyarsanız. Şimdi bu şekilde bir yarım saat kaynayacak. Daha sonra şekerini koyacağız üstüne. Yarım saat sonra görüşürüz. Yarım saat geçti. Yarım saat boyunca kısık ateşte pirinçlerimiz iyice nişastasını suya verdi. Şu şekilde şiştiler. Şimdi bir su bardağı şekeri sütümüze ekliyoruz.
Böyle az bir şey de tuz koyuyoruz. Tatlı yaparken mutlaka bir tutam tuz atın ki şekerin tadı daha dengeli gelsin. Böyle karıştıralım, iyice erisin. Yine altını açıyoruz. İlk seferde yaptığımız gibi iyice kaynadıktan sonra altını kısıp bir yarım saat daha bekliyoruz. Sütümüz yine iyice kaynadı. Şimdi bunun da altını yine kısıyoruz. Şimdi bu şekilde bir yarım saat daha bekleyeceğiz. Daha sonra kaplara koyacağız. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet, yarım saat geçti. Bu yarım saatte de şekerle birlikte iyice kaynadı sütlacımız. Sütlacımız güzelce kaynadı. Şimdi son olarak bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atacağız. Dediğim gibi ben biraz tuzlu tereyağı katıyorum. Çünkü çok yakışıyor. Tatlı ve tuzlu dengesini bayağı güzel ayarlıyor. Ama siz istemiyorsanız normal düz bir tereyağı da atabilirsiniz. Bu sırada kaynamaya devam ederken fırınımızı iki yüz elli derecede ısıtıyoruz. Şimdi bunu çömlek kaplara alacağız. Sizde cam kap vardır, borcam vardır. Herhangi fırına girebilen bir kap yeterli olur. Ben çömleklerde yapmayı seviyorum. Bir de bu çömlekleri fırın tepsisine dizeceğiz. Daha sonra bu tepsinin içine su dolduracağız ki sütlaç pişerken taşıp da altlara böyle yayılmasın. Böyle üstünde bir parmak kalacak kadar doldurun. Bu tarifte bu şekilde tam dört tane çömlek doluyor. Daha fazla yapmak isterseniz oranları değiştirerek, yani işte iki, sekiz tane yapmak istiyorsanız iki ile çarparak ya da daha az yapmak istiyorsanız yine bölerek yapabilirsiniz. Şimdi bunları fırına atalım. Buradayken de suyunu koyalım ki taşırken suyu dökmeyelim. Suyu tepsiye doldurabildiğiniz kadar doldurun. Şimdi bu şekilde üzeri kızarana kadar bir on on beş dakika pişecek. Siz ara ara gözlemleyin ki çok yanmasın ama on beş dakika pişmesi için ideal. on beş dakika sonra görüşürüz.
Bakın şuradan gözüktüğü üzere İyice kabarıp üstü kızarmaya başlamış.
Fırından çıkartırken çok dikkat edin çünkü içi kaynar suyla olduğu için ciddi şekilde yanma riskiniz var. O yüzden çok çok dikkat edin. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel pişti. Şimdi bunu alacağız dışarıya. Oda sıcaklığında biraz bekletip daha sonra da soğuması için dolaba atacağız. İsteyen sıcak sıcak da tüketebilir. Üzerinin daha fazla kızarmasını istiyorsanız fırında tutma sürenizi biraz daha arttırabilirsiniz. Hatta fırınızın üst ayarını da açabilirsiniz. Biz bu şekilde sevdiğimiz için ben çok fazla yakmıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.